Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Peygamber Efendimiz'e bir salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Şimdi setri avret konusundan çok kısa inşallah bahsedeceğim. Setri avret konusunda erkeğin ve kadının avret yerlerinin kapatılması ikisinde farklı. Erkeğin kadına var, erkeğin erkeğe var, kadının erkeğe var, kadının kadına var. Bunların hepsi farklı oluyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, nereden rivayette geliyor? Amr İbni Şuayb'in babası vasıtasıyla dedesinden radıyallahu anhüm rivayetle geliyor. Peygamber Efendimiz buyurmuş, şüphesiz göbek altından dize kadar olan yer kısım avrettendir buyurmuş Efendimiz. Ve Peygamber Efendimizin Ali Efendimiz vasıtasıyla bir hadis-i şerifte de diz de avrettendir. Yani bizim göbek deliğinin hemen orasıyla aşağısını kesinlikle her zaman kapatmamız lazım. Kesinlikle. Evet. Cessas tefsirinde zikredildiğine göre başkalarının avret yerlerine bakmak haramdır diyor. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki bir erkek diğer bir erkeğin avret yerine bakamaz. Kadın da kadının avret yerine bakamaz diye Müslim'de, Tirmizi'de, Ebu Davud'da geçen kaynaklı hadis-i şeriftir. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kardeşinin avret yerine bakan kişi melundur, yani lanetlenmiştir buyuruyor. Çok dikkat etmemiz lazım gerçekten avret yerine. Allah Teala yüce kitabında, Kur'an-ı Kerim'de Habibim imanlı erkeklere de ki haramlara karşı gözlerini yumsunlar. Nur suresi 30'da geçen ve imanlı kadınlara da de ki gözlerini erkeklerin ve kadınların avret yerlerine bakmaktan yumsunlar. Nur suresi 31. ayetinde. Burada bunlar buyurulduğundan dolayı birbirlerinin avret yerlerine bakması haram oluyor. Caiz olduğu hususunda ihtilaf ayrı bir şekilde. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bes İbni Hakim'in babası vasıtasıyla dedesinden radıyallahu anhüm rivayetle hadis-i şerifte Peygamberimizin buyurduğu kimlere avretini gösterebiliyorsun? Avretini kendin görebiliyorsun, eşin görebiliyor ve cariye varsa cariyen görebiliyor. Başka herkesten koru buyurulmuş. Setre avretin yabancı kişinin görmesinin caiz olmadığı yerlerin örtülmesidir yani. Setre avret. Ne dedik? Erkekte göbekle diz kapağı arasındaki bölümdür. Kadının da yüzleri ve elleri dışındaki, yüzü ve elleri dışındaki Yerlerin namazda da örtülmesi lazım. Namazda da örtmesi farz. Örtülmemesi halinde namazı diyor sahih olmaz. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Yani bir dışarıdayız, ne yapıyoruz mesela? Şimdi bir setre avret konusu nerede geçiyor? Annenin babanın yanında eğer sen şortla durabiliyorsan demek ki sen haram işliyor oluyorsun. Haram işliyor oluyoruz. Bak burada bunların hepsi kaynaklı. Nerede söylenmiş? Cessas tefsirinde zikredildiğine göre başkalarının avret yerlerine bakmak haramdır. Bu sefer sen ona bakmasan o sana bakacak. Sen onu harama sokmuş oluyorsun otomatikman. Ya harama teşvik direkt olarak. Bu sefer ne oluyor? Avretini eşinden ve cariyenden başka herkesten koru. Yani annendir, babandır, amcandır, dayındır, arkadaşındır, kim olursa. Kim olursa olsun. Eşin, kendin zarurette doktor bakıyor. Gerçekten çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Bu kadar şimdi yaz geliyor, denize gidilecek. Denizdeyken kapri tarzında bir şey değil de bu sefer şortla girersen sıkıntı. Yanında şortla giren biri varsa gene sıkıntı. Efendimiz ne buyurmuş? Kardeşinin avret yerine bakan kişi melundur. Sen kendin düzeltsen yanındaki bozuk. Beyler ona göre hep beraber böyle girelim. Biz ayrı bir yerde girelim. Böyle yapalım ne olur yani. Ki biz erkekler arasından bahsediyoruz şu an. Ya dışarıda eğer bir bikini giymiş olan bir kız varsa, kadın varsa ne olacak? Daha çok sıkıntı. Onun normalinde avret olan yeri yüzü ve elleri dışında her yeri avret. Kadına avrat diyorlar. Nereden? Avretten geliyor. Avret, her yeri avret. Bakman imkansız. Öyle bir yere nasıl gideceğim bu sefer? Onun dışında oralara geçelim. Bir halı saha maçına giderken bile şortla oynadın, sıkıntı. Yanında şortla oynayan var, sıkıntı. Ona göre beyler böyle giyinelim. İslam'a uygun yapmamız lazım her işimizi. Fabrikadasın, okuldasın, beden dersine giriyorsun, her neyse. Arkadaşlarınla beraber soyunduğun bir dolapların olduğu yer var. Ne yapacağız peki o zaman? O zaman da tabii ki de havlu saracağız. Havlu kapatarak giyineceğiz, soyunacağız. Ya da ayrı bir yerde giyinip soyunacağız. Havlu kapatma durumumuz yok. Ayrı bir gireceğin yanına duşakabin. Yani duş var ya orada. Fabrikada bir yerde, okulda neyse. Duşta giyineceğiz, soyunacağız. Ya da havlu kapatıp o şekilde hemen altından geçireceğiz. Öyle giyinip soyunacağız. Avret yerine dikkat ederek. Bunlara gerçekten çok dikkat etmemiz lazım. Bilmediğimiz o kadar çok belki işlediğimiz haram var ki Rabbim bizleri cümlemizi muhafaza eylesin. Bunları öğrenip yani ilmini alıp amel edebilmeyi Rabbim bizlere nasip müyesser eylesin. Bunu da paylaşalım, birbirimize vesile olalım. Çünkü gerçekten çok eksiğimiz olanlar var. Benim yani ben ne kadar eksiğim var, ne kadar çok duyduğumuz oluyor. Herhangi birinin bir eksiği vardır, bir şey vardır. Ya da unuttuğu vardır. Aa doğru ya falan deyip tekrar eder en azından. Paylaşalım, birbirimize vesile olalım. Unutmayalım ki hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Anlaştık inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.